Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, hocalara soruyorumla karşınızdayız. Evlerimizdeyiz bizler de. Vural Hocam karşımda. Nasılsınız hocam?
Evet. Teşekkür ediyorum Nagihan. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Nasıl geçiyor günleriniz?
Valla alıştık aslında. Yani çok da zorlanmıyoruz eskisi kadar. İlk etapta biraz tabii ki bizim için zordu. Neden? E, yoğun bir iş hayatımız var. Sürekli olarak bir yerlere gidip geliyoruz. Fakat şu iki haftadır evimizdeyiz. Dışarı çıkmıyoruz. Öğrencilerimizden de tabii ki aynı hassasiyeti bekliyoruz. E, şu anda ev hayatına alıştık. Çok bir problem yaşamıyorum. İnşallah sizler de aynı şekilde.
Ya ben zaten hiç, yani şey bir tane caps vardı hatta işte insanların karantina günlerinin benim normal hayatım olduğunu anlayınca ben diye. <laughs> Ben, ben tam olarak oyum.
<laughs>
Hayatımda hiçbir şey değişmedi. Zaten evde vakit geçirmeyi çok seviyorum. Hatta kurumaya bıraktığım şöyle bir resme başladım falan. Yapacak çok şey
Oo, ne güzel. <laughs> Yok, bizler de çok şükür ciddi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Yani alıştık ve en azından işlerimizi de evden halledebiliyoruz. Bizim işimiz online eğitim olduğu için evden halledebiliyoruz işlerimizi. Bu noktada da sıkıntımız yok.
Ya zaten sıkılmak biraz da lüks bu noktada. Yani şöyle camdan bir bakıp şu anda çalışanlara bakınca bile e, onu anlayabiliyor insan.
Evet.
Buradan sağlık çalışanlarımıza da sevgiler, iyi çalışmalar dileyelim.
Evet.
Sorularımıza geçelim mi hocam?
Allah yardımcıları olsun. Evet, bekliyorum Nagihan.
Büşra Seyhan demiş ki, hocam bundan sonraki süreç içerisinde A Y T ağırlıklı mı, T Y T ağırlıklı mı çalışmalıyız? Çünkü A Y T'de belirleyici bir konu kalmadı diyor.
Şimdi A Y T'de belirleyici bir konu kalmadı ancak geçen hafta bakanımızın bir açıklaması vardı. Bu hafta başında belirteceğim konuları biraz daha detaylandıracağım demişti ancak henüz o açıklama yapılmadı. Belki önümüzdeki haftayı başını kastetmiştir ya da bugün belki de olacaktır bu açıklama. Şimdi şöyle bir durum var. Eğer limit türev integral yoksa gerçekten de arkadaşımızın dediği gibi belirleyici konu kalmadı ve A Y T'ye biraz daha, A Y T biraz daha zayıflamış olacak, T Y T'nin dili güçlenecek. Yani T Y T'den başarılı olan öğrenci zaten ön plana çıkıyor idi. Şimdi biraz daha ön plana çıkmaya başlayacak. A Y T için de biraz daha trigonometri fonksiyon, olasılık grubu ağırlıklı bir sınav gelebilir. O sınavlardan soru sayısı biraz arttırılabilir. Öğrenciyi zorlayacak olan kısımlar oradan gelebilir. A Y T için bu konuları yüklenmeli. T Y T'nin ağırlığının biraz daha fazla hissedileceğini kabul etmeli öğrenci, T Y T çalışmasına da ara vermemeli. Böyle düşünüyorum.
Zehra Bozkurt diyor ki, hocam konular kaldırıldı ve evde çalışıyoruz. Haliyle denemelerimizde de eski konularımız hala var. Ayrıca şu dört ay içerisinde bugün kesinleşen konu düzenlemeleri kapsamında denemelerin de düzenlenmesi, basılması ve alınması imkansız ve geç olacak. Mutlaka denemeler hakkında da bilgilendirin lütfen. Hemen e, şeyi de hatırlatayım. Arkadaşlar biliyorsunuz biz hocalara geldik nokta com, mağaza et hocalara geldik üzerinden kitaplarımız var, yayınlarımız var. Aynı zamanda denemelerimiz de var sitemiz içerisinde. Biz şu an çok hızlı bir şekilde bütün hocalarımıza gönderdik. Sorularımız tekrar düzenleniyor. Muhtemelen önümüzdeki hafta içine tamamlanmış olacak denemelerimiz. Onunla ilgili sizleri bilgilendiren videomuzu çekeceğim.
Bizler de Nagihan, aslında öğrencimizin dediği doğru, matbu olarak bunların hazırlanması imkansız. Hazırladık diyenler İşi aceleye getirmiş olacaklar. Fakat online manada bu çok basit bir şey. Türev integral sorularını kaldır, yerine yeni konuları koy. Bizler geçen hafta bunu yapacaktık ancak ben biraz beklettim özellikle. Neden? Bakanımız tekrar bir açıklama yapacağını söylediği için belki de limit ve türevin bir kısmı müfredata dahil olacak. Çünkü bildiğimiz kadarıyla okullara bir yazı gönderildi bazı okullara ve belirli ortalamalar alınarak işleme devam edilecek. O yüzden biz bu süreci bekleme aşamasına aldık. Bizler öğrencilerimize kesin ve net cevap verirken tedirgin davranıyoruz. Neden? Bazen gördüğünüz gibi milli eğitimde alınan kararlar bile zaman içerisinde değişebiliyor. O yüzden hiçbir zaman çok keskin hareketler yapmamak lazım arkadaşlar. Sizler ki eminim çok net cevaplar bekliyorsunuz bazen ama içinde bulunduğumuz olağanüstü durumda bu hamleleri yapmak onlar için de riskli, milli eğitim için de riskli. Dolayısıyla onlar da biraz daha inceleyip sık dokumaya başladılar. Şimdi başlangıçta söylenen limit türev integral kaldırıldı. O zaman biz hemen A Y T denemelerimizden, online denemelerden çok kolay bu konuları çıkartabilir. Yerine trigonometri, fonksiyon, olasılık ya da diğer konulardan eşit miktarda koyabiliriz. Fakat şu anda bunu bekletiyoruz. Bakanımızın açıklaması neticesinde çok hızlı bir şekilde bunu devreye sokacağız. Dolayısıyla matbu denemeler alıp bu matbu denemelerin o sorularını çözmeyeyim demek biraz yanlış olacaktır. Çünkü o denemeleri çözmeyeyim diyorsanız eğer otuz soru çözmüş olacaksınız sonuçta denemelerde. Yani kırk soruluk bir sınavda otuz soru. Bu yüzden biraz daha online denemelere yönelmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü online denemeler bu değişiklikleri biraz daha hızlı yapacaktır. Sadece bizim sitemizde değil, başka yerlerde de. Ayrıca bizim sitemizde ücretsiz denemeler de var zaten. Yani ücretsiz olan kısmından da faydalanabilirsiniz. Yeter ki bu dönemde mutlaka ve mutlaka deneme çözün. A Y T'de bir şey değişmedi. Matbu veya online devam edebilirsiniz A Y T'de.
Bu arada sitedeki ücretsiz olarak açılan denemelerimizde dokuz on on birinci sınıflarda var. T Y T denemesi de var arkadaşlar. Hala sistemde, site üzerinde yüklü. Siteye üye girişi yaparak ücretsiz şekilde zaten direkt ekranı çıkıyor.
Hı hı.
Oradan sınavı seçip giriş yapabiliyorsunuz sınavlarımıza. Ö S Y M örnek kitapçık yayınlar mı demiş bir arkadaşımız.
Ee, aslında bekliyoruz ve bu noktada epey bir baskı yaptık bizler de. Yani neden? Ee, konuları kaldırdığınız zaman soru dağılımı ne olacak? Birkaç tane senaryo var. Bir, bütün konuları eşit miktarda soru sayılarını arttırabilirler. E, fakat bu durumda ağırlıklı bir konu kalmayacak A Y T'de. Neden? Polinomlardan üç tane, ikinci derece denklemler üç tane, dizilerden dört tane, parabollerden dört tane vesaire. Sanki bir nevi bir genel tarama testi mahiyetine bürünecek. Ancak önemli konuları arttırabilir. Yani trigonometri, fonksiyon grubu gibi dediğimiz konulardan zor ve ağır sorulardan biraz daha ekleyebilirler. Geometri kısmını biraz geliştirebilirler. Yani birçok senaryo var. Yani bu senaryolardan hangisi gerçekleşecek şu anda bilmiyoruz. Bu noktada Ö S Y M eğer bir örnek kitapçık yayınlarsa, örnek sınav yayınlarsa bize de referans olacaktır bu. Öğrencilerin aklındaki soru işaretlerini giderecek. Ee, Bir ara bunun kıpırtıları dönüştü sosyal medyada geldi ama hiçbir zaman netlik kazanmadı. Konu dağılımlarıyla alakalı yapılacak olan açıklamayı bekliyoruz. Belki de konu dağılımlarıyla ilgili yapılacak olan açıklama aslında bir kitapçık örneğidir. Orada biz net olarak görebiliriz. Yine bakanımızın açıklamasını bekliyoruz bu hususta. Arada burada bakanımızı almalıymışsın sen daha gel. Hep ona gelen soru var şu anda.
Aynen öyle.
Bizim cevaplamamız oldukça zor.
Ee, <chuckles> Emre Yayık demiş ki dün konu eksiğim vardı artık yok.
Buyurun.
<chuckles> Böyle bir yorum.
Yani muhtemelen limit türev integrale çalışmamıştı. Onları bekliyordu. Bir anda bunlar bitti ama aslında bu tweet esnasında ben diğer öğrencilerimizle cevaplayayım. Bazı öğrencilerimiz de şundan şikayetçi. Ben limit türev integrale çalıştım. Mezun olan öğrencilerimiz ağırlık olarak on ikinci sınıflardan da var.
Evet, ben de öyle.
Bu konular çıkmayacaksa neden bu kadar çalıştım? Yazık günah değil mi vesaire. Ee, yazık günah tabii ki. Emeklerinin boşa gittiğini düşünürsen o şekilde. Fakat öğrenmek güzeldir. Hep söylüyoruz. Bu konuları öğrenmiş oldun en azından. Bana biraz arkadaşlarım erkek polyanna derler. Hep işin olumlu taraflarını görmeye çalışırım çünkü.
Evet hocam.
Ee, sen mühendislik okuyacaksan ya da sayısal bir bölüm okuyacaksan zaten bunlar senin temelini oluşturacak. Eşit ağırlık okuyacaksan da limit türev integral bir hukukçu olacaksan zaten sana ihtiyacın olmayan bir konuydu aslında. Ben öyle düşünüyorum. Ee, ama anlatılmış oluyordu. Çalışmış oldum. Bir noktada zihnini geliştirmiş oldum. Bu konudaki tecrübelerini diğer konularda kullanabilirsin. Gönül isterdi ki böyle bir durumla karşılayalım ama bu elimizde olan bir şey değil. Bazıları için de nedir? Bu konuları sona bırakanlar bir anda böyle cennette gibi hissettiler kendilerini. Oh, limit türev integral gibi geniş kapsamlı konulara çalışmak zorunda değilim artık. Gerçi hala bakanımızın açıklamasını bir kenarda bekletiyorum yani e, ekstrem bir durum oluşabilirse diye. Fakat e, çalışanlar da bunu kayıp olarak görmesinler lütfen. En azından bir genel kültür olarak görsünler. Bakalım sınavda neler çıkacak orada göreceğiz zaten.
Evet, Uğurcan bir ben demiş ki hocam sıralamalar düşebilir mi?
Hmm, sıralamalar düşebilir mi derken puanlar yükselir mi, puanlar düşer mi? Ya da sıralama, bu hep olumlu olumsuz soru hikayesi vardır ya, hep o mantığı getiriyor benim aklıma.
Evet.
Sıralamalar düşebilir mi derken acaba daha kolay girilebilir mi ya da daha zor girilebilir mi sorusu soruluyorsa eğer. Burada iş biraz on ikinci sınıfların lehine kayabilir. Onu söyleyelim öncelikle. Çok cevaplamayı istemediğim bir soru ama mezunlar işte limit türev integralden biraz fark atacaklardı dedim ya. Eğer e, ikinci sınavı şöyle yaparlarsa, bütün konuları, var olan konuları biraz arttırarak bu on on bir soruluk kısmı kapatalım derlerse A Y T sınavı çok kolay olacaktır. A Y T sınavı kolay olursa şayet öğrenciler arasındaki dağılım ne yazık ki zarar görecek. Yani iyi bir öğrenci kötü bir not alabilir. Ya niye iyi bir öğrenci kötü bir not alır derseniz, herkes birbirine yakın netler yaparsa eğer A Y T'de bu sıralamayı ne yazık ki etkiler. Yani iyi ile kötüyü ayırt etmek zor olabilir bu durumda.
Böyle bir etkisi olur ama bunun sıralamalara nasıl etkisi olacaktır? Yani üniversite tercihlerinde nasıl etkisi olacaktır bunu bilemiyorum. Fakat öğrenciler arasındaki o dağılım, yani en iyi öğrenci en yukarıda, aşağıya gittikçe öğrencinin seviyesi düşüyor, dağılımı biraz zarar görecek.
Ayşegül Avcı demiş ki hocam A Y T matı zorlamak için problem ya da problem gibi hikayeli soracaklar gibi geliyor. Nasıl olur sizce?
Ee, bunu aslında daha önceki açıklamalarımızda söylemiştim. Bugün dile getirmedim ama A Y T'deki bu açığı kapatmak için T Y T'nin zor konularından da soru çekebilirler. Bunlar genellikle problemlerin ağır kısımları olabilir. Fonksiyonlar zaten söyledik. Problemlerin ağır kısımları olabilir ya da işte, e, mutlak değer sıralama gibi her ne kadar T Y T konusu olarak gözükse de A Y T'de birçok konunun içerisinde nüfuz etmiş ve orada kullanılan ağır işlemler sorabilirler. Yani basit bir mutlak değer veya şey değil de bu zor olan kısımlarından sorabilirler. Problemler evet gelebilir fakat çok abartabileceklerini sanmıyorum. Çünkü sonuçta bu bir T Y T sınavı değil, bu bir A Y T. A Y T'de de ağırlıklı olarak alan kısmı ile ilgili sorular soracaklar. Dolayısıyla bir iki tane, ha belki şunu yapabilirler ama polinomla ilgili, parabolle ilgili problemlendirilmiş biraz daha ağır sorular düzenleyebilirler. Yani tam olarak T Y T'ye kaymazlar fakat oradan bir iki soru mantığını alıp burada uyarlayabilirler.
Burak Bilgen demiş.
Tabii Nagihan, bu arada özür diliyorum, lafını kesiyorum ama bu arada bunların hepsi tahmin, farklı senaryolar. Bu senaryoların hangisinin gerçekleşeceğini hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Ne zaman öğrenebiliriz? Ya gerçek sınavda ya da Ö S Y M bir örnek kitapçık yayınlarsa ancak o zaman belli olacak bu.
Aynen öyle. Burak Bilgen demiş ki on ikiler joker kullandı. Hem süre uzadı hem konular kalktı demiş. Gülmüş. <laughs>
E, doğru söylüyor. Tabii her on iki için demeyelim. Konularını erkenden bitiren on ikiler de vardı.
Evet. E, hocam açıkçası tereddütteyiz demiş Süleyman Güzel. Özellikle matematikte çıkarılan konuları görmedik ama bizim hocalar çalışın diyorlar. Sizce ne yapmalıyız? Yine kitapçığı bekleyeceğiz sanıyorum bu noktada.
Bir matematik öğretmeni olarak özellikle sayısalcıysanız bu konuları bilmeden üniversiteye gitmeyin derim. Çünkü üniversitedeki hocalarınıza yazık. Yani mühendislik okuyacaksınız ya da ne bileyim matematik okuyacaksınız ama limit türev integral bilmiyorsunuz. Fakat realist davranmak gerekirse eğer bu sınavda çıkmayacaksa ben neden çalışayım diyebilir bir öğrenci. Ona da bir şey diyemiyorum. Eğer bakanımız bu konulardan şuraya kadar var derse sınav için oraya kadar olanı çalışın. Yani e, atıyorum türevde zincir kuralına kadar gelecek ya da limitin sonuna kadar gelecek derse sınav için oraya kadar çalışın. Fakat sınav sonrasındaki çalışmalarınızda e, sanırım tamamlama dersleri olacak, eksikleri kapatmaları için öğrencilerin mutlaka bu konuları öğrenin. E, üniversitedeyken işinize yarayacak olan konular bunlar. Yani bizler kalkülüsün temeli sayılan bu konuları bilmeden bir öğrencinin üniversiteye gitmesini çok hazmedemeyiz aslında. Fakat işte önümüzde bir de sınav gerçeği var ne yazık ki.
Çok da zorlayamıyoruz öğrencileri.
Evet, yani mühendislik öğrencisinin limit türev integral görmeden mühendisliğe gidiyor olması biraz e, tuhaf olacak.
Nagihan, e, senin yaşın geç, sen hatırlamazsın belki o zamanları ama eskiden bir ara bu konular kaldırıldı. Bu konular kaldırıldığında belki de sen öğrenciydin, bilmiyorum. Bu konular kaldırıldığında e, üniversiteler kazan kaldırmıştı. Yani limit türev integrali öğrenmeden çocukları mühendisliğe gönderiyorsunuz. Hatta Boğaziçi Üniversitesi'nden birkaç tane öğretim görevlisi bir yazı yazmışlardı bununla alakalı. Biz buraya boş öğrencilerin gelmesini istemiyoruz. Biz lise öğretmeni değiliz. Bu öğrenciler bu kazanımları lütfen lise yıllarında alsınlar, ondan sonra gelsinler diye. Haklı olarak, çünkü o zamanlar sınavda matematikten sadece fonksiyonların sonuna, belki polinomlara kadar soruluyordu. Yani on bir on ikinci sınıf konuları hiç sorulmuyordu. Öyle söyleyeyim sana. Öğrenciler için şu anda aa ne kadar mükemmelmiş, ne kadar kolaymış gibi gelebilir. Fakat düşünün ki bir ülkede öğrencilerin çoğu otuzu netleri yakalıyor. Yani o zaman otuz soru vardı matematikte. otuzu netleri yakalıyor ama yine de bir yere giremiyorlar. Neden? Çünkü herkes yakalıyor otuzu netleri. Nasıl ayrışıyorlar? İşte Türkçeden, sosyalden, fenden yaptıkları hatalarla ayrışıyorlardı. Riskli bir durumdu. Yani yirmi yedi yirmi sekiz neti yapmış matematikten hala üniversiteye girmemiş bir sürü öğrencimiz olmuştu o zamanlarda. Ve özellikle o yıllarda insanlar üniversiteye üç dört sene hazırlanıyorlar. İlk senede kazanamadıkları için. Sınav boyunca, tek sınav boyunca o performansı sağlamaları gerekiyordu. Ee, o yüzden üniversiteler bunda haklıydılar ve şu anda şu anda bu sene için biraz durum bunu gösteriyor gibi.
Hı hı. Ya en basitinden e, ablam şu anda kimya mühendisliğinde doktora öğrencisi. Yani bütün lisans hayatı, yüksek lisans ve doktora boyunca türev integralden o kadar, yani ben matematikçiyim, benden daha üst seviyede şu an türev integral kullanıyor. İnanılmaz denklemlerle uğraşıyorlar.
Evet, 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 evet.
O yüzden çok önemli. Ma-
Özellikle mühendislik alanlarında tamamen türev integral göreceksiniz arkadaşlar. Farklı bir şey yok. Diferansiyel var.
Evet, severim. Mavimsi Panda demiş ki, hocam bir ay sonra okullar açılırsa limit türev integral var denme olasılığı da var mı? Böyle bir şey yapabilirler mi?
Heh. Güzel bir soru. Şöyle, bir ay sonra okullar açılırsa limit türevi integral anlatılabilir. Ama ben zannetmiyorum ki öğrencileri oraya toparlayabilsinler ve limit türevi integrali anlatsınlar. Birçok öğrenci kaytarmanın yolunu arayacaktır. Bu kontrolü zor bir durum. Neden? Başlangıçta bu konuların olmadığını açıkladınız. Öğrenciler aylarca bu konular yok diye çalıştılar. Aylarca dedim, bir buçuk ay falan olacak sanırım. Bir buçuk ay boyunca bu konuların olmadığına göre kendilerini hazırladılar. Dolayısıyla bu noktadan sonra bunu dönüştürmek zor. Yani o noktada geri adım atmak zor. Ha, okullar açılırsa bu daha çok dokuz, on, on bir gibi ara sınıfların işine yarayacak. Onlar konu eksiklerini kapatacaklar. ÖSYM, e, okullar sizleri de çağırabilir. İşte eksik kalan konuları tamamlayacağız diye. Ama bu konulardan okulda e, Özür diliyorum, sınavda mesul tutulacağınızı zannetmiyorum. Ve bence olmamalı. Yani özür diliyorum, bakın bu konulardan mesul tutulmayacağınızı zannetmiyorum, olmamalı derken şunu kastediyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Çünkü hemen öğrenci, aa Vural Hoca limit türevi integral sorulmamalı dedi. Bence uzaktan eğitimle bu kapatılabilirdi. Özellikle hocalara geldik gibi bir kanal varken. E, dolayısıyla bu konular müfredattan hiç kaldırılmamalıydı. Çünkü çocukların çoğu zaten bu aylarda okula da gitmiyorlar. Bir şekilde internetten vesaire öğreniyorlar bunları. Ama e, Milli Eğitim'de haklı olarak her öğrencinin uzaktan eğitim şansı olmadığını düşündük.
Evet.
Çünkü altyapı hazır değil. Dolayısıyla bu öğrencilerle tü, bakıp da birisi bir şey öğretmediysen soramazsın kavramına yöneldiler. Mantıklı geliyor bu açıklamada. Fakat sınavdayken artık bunlardan mesul olmayacaksanız gidip de bu konuları tekrardan çalışmanıza gerek yok. Az önce söylemiştim bunu. Ama limit türevi integral bence her halükarda öğrenilmesi gereken konular. Onu da tekrardan söyleyeyim.
Hocam bir de burada şeyi sorayım. Sizin de galiba sosyal medyada bununla ilgili bir paylaşımınızı görmüştüm diye hatırlıyorum. Yani iki durum var bu noktada. Bir, Türkiye'nin her yerinde, her köye, her ilçeye e, bu şey online eğitim sistemi gidemiyor ne yazık ki. Her öğrenci buna ulaşamıyor. Evet, o noktada türev integral gibi konuların sorulmaması mantıklı. Ama bir taraftan da mezunlar da kendilerini mağdur hissediyorlar. Yani iki taraf açısından da bu hakkaniyet nasıl sağlanacak? Yani iki taraf da kendini mağdur olarak görüyor, haklı olarak. Nasıl bir şey bulunabilir bununla ilgili? Galiba siz soruların seçmeli olabilmesiyle ilgili bir şey söylediniz.
Şimdi evet, e, Nagihan, şöyle bir durum var. ÖSYM'nin yaptığı bu sistem ya da M E B'in ayarladığı bu e, sisteme göre bazı sıkıntılar çıkıyor. Her halükarda birileri memnuniyetsiz kalacak. E, neden? Uzaktan eğitimin altyapısı çok iyi bir şekilde hazırlanmamıştı daha önceden. Her ne kadar M E B biz çok iyi hazırlıklıyız vesaire dense bile ne yazık ki bu tam olarak şu andaki ihtiyacı karşılamıyor. Bu yüzden M E B uzaktan eğitimle vereceğimiz konuları bu sınava dahil etmeyeceğiz dedi. Neden? Evinde internete ulaşamayan çocuklar var, evinde elektrik olmayan çocuklar var. Aslında biraz hukuki manada düşünürsen sen bu çocuğu okula alıp bu çocuğa eğitim vermedin ya da evinde de eğitim vermedin. Eğitim vermediğin şeyi soramazsın. Bu gayet mantıklı. Ancak diğer yandan mezunların bir avantajı vardı. Bu avantaj ellerinden gitti. Ben bu olayın şöyle olabileceğini düşünüyorum ama tabii ki buna ne derece hazırlar ya da bunu yapabilirler mi? Ee, sınav normal kırk soruluk sınav olsun, limit türevi integral her şey içerisinde olsun. Limit türevi integrali öğrenmemiş öğrenciler için ekstradan on tane soru konulsun. Aynı din kültürü ve felsefede olduğu gibi. Bu şekilde olursa eğer bu adaletsizlik biraz daha kalkacaktır. Ancak bunun altyapısı hazır mı? M E B bunu yapabilir mi ya da ÖSYM bunu yapabilir mi? Tam olarak emin değilim. Fakat yapılırsa eğer bu adaletsizlik ortadan kalkacaktır.
Son bir soru daha alalım. İsmail Meriç demiş ki, hocam aylık ya da haftalık ders çalışma programı ayarlarsanız bize çok yardımcı olursunuz.
Hemen burada şunu söyleyeyim arkadaşlar, rehber hocalarımızla birlikte bir toplantı yaptık. Muhtemelen önümüzdeki hafta nasıl çalışmanız gerektiği, evde bu sistemi nasıl oturtabilirsiniz, bununla ilgili videolarımız gelmeye başlayacak. Hatta e, örnek bir çalışma sistemi de size sunacağız bu noktada. Onun toplantılarını yapıyoruz. Çünkü hani zil sesi yok, dershane yok, okul yok, bir şey yok falan, hani bu noktada çocuk e, sistematik bir şekilde, disiplinli bir şekilde, çünkü ev ahalisi kaç kişi yaşıyorlar, nedir, her şey etkiliyor, küçük kardeşi olabilir. E, bu noktada nasıl disiplinini sağlayacak, o noktada e, yardımcı olmak adına rehber hocalarımızla bir program ayarlıyoruz arkadaşlar. Onunla ilgili de önümüzdeki hafta videolarımız gelecek.
Ee, ben de şunu ekleyeyim Nagihan. Yani burada otokontrol çok önemli. Ben de evdeyim ama gün boyu göbek bağlamıyorum. Ee, çalışıyorum, yapmam gereken işleri yapıyorum. Ee, bir şeyleri yetiştirmeye çalışıyorum sürekli. Hatta trigonometri ile ilgili üç dört tane video çektik, kanala yükleniyor. Ee, bunun yanında soru çözümleri yapıyoruz vesaire. Yani otokontrol önemlidir. Evde kendi başınıza çok rahat bir program düzenleyebilirsiniz. Bunu dışarıdan destekle değil de, ki rehber hocalarımız destek olacaktır elbette, ama dışarıdan destek değil de en azından onların verecekleri tüyolarla kendi çabanızı hazırlarsanız çok daha verimli olacaktır. Saatlik bir program beklemeyin, istemeyin. Kimse sizin saatinizi, ne biyolojik saatinizi ne de evde yatış kalkış saatinizi kimse bilemez. Bunun ayarını en güzel kendiniz yaparsınız diyorum. Ee, hepinize bu süreçte başarılar diliyorum. Zor bir süreç ama inşallah hep beraber atlatacağız.
Peki hocam, teşekkür ederiz. Arkadaşlar ben de birkaç bir şey söyleyeyim.
Ben teşekkür ederim.
Motivasyonu düşürmemek için lütfen o disiplini sağlamaya devam edin. Çünkü disiplini elden bırakınca gerçekten salıyoruz kendimizi. Hani ben kendim için de söyleyeyim, ilk birkaç gün böyle bir afalladım ama sonradan kendimi zorlayıp sabah erken kalkıp işte antrenmanımı, sporumu yapıp bir şekilde güne başlamayı, daha erken bir saatte başlamayı ve daha planlı çalışmayı öğrendim. Bir de bence biraz sosyal medyadan uzak durun arkadaşlar bu süreçte. Çünkü çok içine boğulunca gerçekten moraller çöküyor, bozuluyor. Motivasyonu sağlamak için bence biraz bunlara dikkat edin. Kendinizi disiplin etmek noktasında. Hepinizi gözlerinizden öpüyoruz. Hoşça kalın.